Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her şeyi yiyen adamı izleyeceğiz. O zaman videomuza bu adamla giriyoruz. Bilmiyorum ne desem. Bugün ne yiyecek tahmin edin. Evet, yuttu, yuttu bildiğin adam yani. Karıyı şaşkına çevirdi yani. Neyse. Yarasın, yarasın abi. Evet arkadaşlar, 1000 abone olduğumuzda, yanlış duymadınız, 1000 abone olduğumuzda fotoğraf yüzümü göstereceğim. Evet. O zaman bilgisayarda olur zaten. Evet, bakıyor şöyle. Parmakta baktı. Hoşuna gitti da herhalde. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Adam şöyle geçiyor yine. Evet. İçinde bir şey geziyor, fark ettiniz mi? Bak şunun içinde. Bakın şimdi. Daha net görmeniz için. Evet, neyse gerek kalmadı. Arkadaşlar biraz ileri saracağım ben. Bir dakika. Evet, devam ki. Tipin. Arkadaşlar videolarım uzun. İzleyen yok. Garibiniz. Evet. Boş yapmayın. İzleyen izlesin, izlemeyen izlemesin. Fark etmez. Adam tuttu. Neyse. Arkadaşlar devam ki ama bu sefer bu adamla çekeceğiz. Gördüğünüz üzere yıllardır bilmem kaç milyon abonesi olanla pek sevmem, pek severim de diyemem. Ama izleyeceğiz. Ama iyi yani. Hadi başlayalım.
Merhaba, bugün bir şeyler yiyen, böyle ağzında hapur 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 yiyen adam var ya, hani böyle garip garip şeyler yiyen, böyle adı kulunatik bir şeyler işte, anladığınız önceden videosu
Bu daha iyi anlatıyor. Abone olun, ben de şöyle fotoğrafımı koyayım yani şey ekran görüntümü koyayım. Hadi bakalım.
çekmiştim zaten. Onun tepkisini veriyoruz gene. Yani sizin de hoşunuza gitmiş gördüğüm kadarıyla. Çünkü bir önceki videosu 3 milyon, ondan önceki videosu 6,5 milyon izlenmiş.
Baksanıza.
Ve 100 binin üstünde de like var.
Ben bile şaşırdım.
Demek ki ne oluyor? Demek ki hoşunuza gitmiş.
Arkadaşlar videoyu 5 dakikada bitirelim.
Demek ki böyle bir şeylerin yenmesi.
Evet arkadaşlar, devam ki.
Oo para. Manyağa bak. Manyağa bak, para yiyor. Ama gerçek değildir yazmıyor üstünde.
Arkadaşlar ileriye sardım. Birazcık saçma yerleri var.
Gerçek mi lan?
Ben gerekli olan yerleri koydum, koyacağım.
Şerefsiz. Her türlü paradan var. Eski, yeni, farklı, karışık. Bir tane de kadın resmi koymuş, gözleri para atıyor.
Videoların izleneceğini bilsem efekt de koyarım da.
Gerçek mi ya bu? Geçerli değildir yazmıyor üstünde.
Neyse izleyelim, koyarız, sıkıntı yok. Afiyet olsun paşam.
Şerefsiz. Şerefsiz tabi bu videolardan ne kadar kazanıyorsa artık. Gömdün iyisin hadi, yine iyisin hadi.
Arkadaşlar Enes Batur bilmeyen yok mu, var mı yok mu merak ediyorum.
Baba 50 euro, 50 euro lan, 200 lira lan o. Euro kaç oldu? Euro 5 mi oldu? 250 lira. Bak bandı. Değeri düştü şu anda paranın. Ne içiyor? Liquid altın suyu, altın suyu içiyormuş.
Evet ben susuyorum. Yorumları zaten yazmamışsınız.
Bütün para tomarını ısırdı be.
Konuş konuşma.
Nasıl bir insan oldum ya? Bak orada da kumbara var.
Öyle.
Kumbaradaki bozukları yiyeceksin değil mi?
Ne susalım artık.
Baba küçük kumbara yapma onu. Kırma o camını.
Hadi bakalım.
Kafasını patlattı kumbaranın. Ne? Kabuk çıktı lan içinden. Para mı onlar? Onlar para mı? Ne farklı farklı. Aa, domuzun etiymiş. Bak bak bak, metal paraları yiyor bir de. <laughs> Tabii domuz kumbarasını öldürdüğü için domuzun etleri de çıktı. Ana kadına yedirdi parayı. Ne bu ne kadar bilmiyorum. Bütün eski yeni bütün paraları karıştırmış. Bak bak bak, gömdü ya, gömdü ya.
Domatlı ekmek.
O ne? O elmas. Tabii gerçek değildir. Hani benim anneannemde de vardı böyle bir tane lambası vardı. Böyle elmasa benzeyen taşlar vardı. Ben de gizlice operasyon düzenleyip bir tane elmas alsam yeter diyordum.
Bana da haber olun.
Sonra öğrendim ki gerçek değilmiş.
Benim daha çok ihtiyacım var.
Bak gömüyor elmaslarla yüzlerce doları yedi ya. Euro yedi, 5 euro yedi, 5 katı. Altın suyu içiyor bir de üstüne ya.
1000 abone olduğumuzda yapacağım güzellik.
İyice yoldan çıktın sen. İyice yoldan çıktın. Ne oluyor? O ne? Hesap geldi. O. Hesap ne kadar? Hesap 1 milyon dolar. Parayı tabii o kadar olacak. Geri zekalı. Onu da yedi diyorum.
Evet arkadaşlar, video bitti.
Bu eski videolarından, evet 2016'da yapmış. Bir de bu bizim izlediğimiz videolar da eski zaten.
Hatta bakalım. Bakın yani bir ileriye saralım.
Güzel güzel mantık.
Direkt bitti.
Dolar.
Bakın.
Paraya yetişti tabii o kadar olacak. Geri zekalı. Onu da yedi, hesabı da yedi.
Affedersiniz.
Güzel güzel mantık. Takdir ediyorum. Bu eski videolarından, evet 2016'da yapmış. Bir de bu bizim izlediğimiz videolar da eski zaten. Garip bir şekilde adam böyle yapmış yapmış ve bir anda patlamış. İlginç. Neyse arkadaşlar, umarım videoları beğenmişsinizdir. Daha fazla bu adamın ASMR sesli videolarından izleyip yorumlamamı istiyorsanız aşağı videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, benimkinden. Evet. Enes Batur'un dediğini bana da uygulayın.
Yanlış çıkan videoyu tıklayarak diğer videolarıma gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz.
Bana da yapın, bana da.
Yani evet, eğlenceli. Garip bir rahatsız edici bir kimliği var ama eğlenceli yani.
Benim videolarım da şuralarda olacak artık. Yani şu kısımlarda olacak. Şu kısımlarda bir tane şöyle. Çikolata adam. Ki o zaman başka şey oldu. Şurada bir tane videom. Bir tane şurada. Şuraya da bir tane koyarız sizin için. Şimdi bunları kapatalım.
Yapacak bir şey yok.
Evet.
Eğleniyoruz yani. Her gün video atıyoruz kardeş. Ne yapalım? Rahatlıyoruz böylelikle. İşte bu kadar. Neyse video bitti. Gidebiliriz. Bye bye. Ciao. Ciao. Ciao.
Uyarı. Bu video sadece eğlence amaçlıdır.
Evet arkadaşlar.
Evde sakın denemeyin. Yemek gerçek değil, video kurgusudur.
Bunu şey yaparız.
Selamlar.
Evet, buraya kadar yeterli. Bunu diğer videoda yaparız. Eğer izlenmenin içinde like la abone olursa bu sempatiko yaparız yani. Ne istiyorsanız onu yaparız. Dersle alakalı olur, oyunla ilgili olur. Vlog bile çekeriz yani, hiç fark etmez. Şimdi bu kadar işte. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi dediklerimi unutmayın.
Uyarı. Bu video sadece eğlence amaçlıdır.
Hepinize görüşürüz.
Evde sakın denemeyin.
Bay bay.
Yemek gerçek değil, video kurgusudur.
Bay bay. İnşallah dediklerimi yaparsınız.